Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bir şey gördüm. Toca World'ü hiç şeyli in, hileli indiriyormuşuz. Şu an ben onu sildim. Bulamazsınız telefonumda. Ee, sildim çünkü silmemiz gerekiyormuş. Umarım hile işe yarıyordur. Telefonuma bir şey yapmaz umarım. Çünkü çok korkuyorum. Telefonum da biraz arızalı. Ç- tamamen kapansın, bozulsun istemem. Buradan Chrome'a giriyoruz. Yani giriyormuşuz. Ve şimdi şuraya şöyle yazacağız. Ee, ismini unuttum, bir saniye. Bakıyorum, burada bir video var. Ben videoyu izliyorum şu an.
iki nokta dört.
Şu an mod. Evet, bunu yazıp yazıyormuşuz. Aslında Google'dan yapsak bence daha iyi olur. Hileli A P K indir mod bilmem ne bilmem ne. Sonra reddet diyeceğim çünkü hiçbir şeye izin vermeyeceğim. Buna tıklamamız gerekiyormuş. Şuradaki normal indir seçeneğine tıklıyormuşuz. Beni böyle bir sayfaya getirdi. Normal mi? Ben robot değilim. Cihaza zarar verebilirmiş. Evet, ben de zaten olmayacağını düşünmüştüm. Yani ben size söyleyeyim, cihazınıza zarar verebilirmiş. Kanalın ismini de buradan veriyorum. İşte. Benim telefonuma zarar verebilirmiş. Bilmiyorum ben. Yani sizin telefonlarınızda olur mu diye bilmiyorum. Ama benim telefonuma zarar veriyormuş. Ee, o yüzden yani verebilirmiş. Ben bunu dinlemeyeceğim. Burada adam bize diyor ki her şeyi e, hileli bir şekilde oynayabilirsiniz diyor. Senin yüzünden be adam, sildim oyunumu. Adam çok acımasız ya. Gerçekten. Bakın bu kanala abone ol diyor. Ben dislike'layacağım. Dislike'layacağım çünkü olmuyor. Şuradan hatta yorum da ekleyecek ekleyeyim. Ama öncesinde videoyu bitireyim ve kendi kanalımda yayınlayacağım. Nasıl, umarım iyisinizdir. Bir sürü yorum. Şimdi teşekkür ediyorum.
Ben şimdi videoyu bitiriyorum. Bakın kanalın adını şöyle veriyorum. Siz de bence hiç denemeyin bunu. Benim cihazıma zarar verebilirmiş. Öyle söyledi. Şuradan hemen fotoğraf da alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.